Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Pekala şirinlerim, herkes buraya toplansın.
Evet geldik Şirin Baba. Seni dinliyoruz. Söyle Şirin Baba.
Bugün köprü yapımında hep birlikte çalışacağız. Hadi şimdi herkes işinin başına geçsin bakalım. Ben biraz sonra sizin yanınıza gelirim.
Aa, kısa bir uyku molası vermenin zamanı geldi. Kendime bir köşe bulup da uyuyayım bari.
Tembel Şirin, nereye gidiyorsun bakalım?
E şey ben ben şeye gidiyordum.
Sen de herkes gibi hemen işinin başına dön bakayım.
Tamam Şirin Baba.
Ah, bu şirinler beni deliye çeviriyorlar. Merhaba güçlü, nasıl gidiyor?
Aa, merhaba Şirin Baba. Bana şuradan küreği verir misin lütfen?
Al bakalım. Oh! Ah, bu kürek kimin?
Ah, o benim küreğim Şirin Baba.
Ha, Şirin Baba. Ne güzel olmuş, öyle değil mi? Köprüyü tek başıma boyadım.
Boyarken gözlerin açık mıydı, kapalı mıydı?
Çok ince bir espri Şirin Baba. Ben zaten her zaman senin harika bir espri anlayışın olduğunu söylemişimdir.
Aa! Sinirlerim daha fazlasını kaldıramayacak. Oh! Tembel Şirin, hemen ormana git ve bize odun kes. Bir sürü odun istiyorum ve çabuk ol. Ha, neden bu şirinlerle yaşamak gittikçe zorlaşıyor? Bunlar bir gün beni delirtecekler.
Aa, işte ilk odunumuz. Kış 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 sinek sinek defol buradan.
Defol, defol dedim sana pis sinek. Ah. Ay, ay. Sen beni ısırdın. Ah, ay bana neler oluyor? Ay, ay, ay kendimi çok kötü his. Ay, ah, ıkınap,
Ginap, ginap, ginap.
Tembel Şirin'in ormandan odun getirmesi tabii ki uzun sürecektir.
Bence kendine çoktan uyuyacak bir yer bulmuştur bile Şirin Baba aslında.
Keser misin Bilgin? Şimdi git ve onu bul.
Ay, peki Şirin Baba. Tembel Şirin! Tembel Şirin neredesin?
Ginap. Ginap, ginap, ginap.
Aa!
Ginap.
Ay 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 Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Ginap, ginap, ginap.
Tembel ormanın biraz ilerisinde ama bütün vücudu mor olmuş ve durmadan gırap gırap diyor.
Horluyordur, sen yanlış anlamışsındır.
Bu şekilde mi? Ne?
Bu korkunç bir şey. Tembel bir mor sinek tarafından ısırılmış olmalı.
Aa, mor
Mor sinek mi?
Ah, işte orada.
Ginap, ginap, ginap.
Tembel köye doğru gidiyor.
Onu yakalayalım.
Hadi gelin. Bu taraftan.
Şirinler adına dur.
Ginap, ginap, ginap.
Hop, ıh, ah, dur vurma, ben vurayım.
Ay.
Ay. Bir tembeli yakaladık.
Zavallı tembel, onu evine götürelim Şirinler.
Ginap. Ginap, ginap.
Bu tür bir hastalığa bundan yüzyıllar önce genç bir şirinken rastlamıştım. Aradan o kadar çok zaman geçti ki tedavisinin nasıl olduğunu hatırlayamıyorum doğrusu.
Ginap, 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 ginap. <laughs> Ginap, ginap.